Herkese merhaba. Bugün Eurovision hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Eurovision şarkı yarışması dünya için önemli olduğu kadar ülkemiz için de önemliydi ve önemli bir noktadaydı. Daydı diye konuşuyorum çünkü ülkemiz bu yarışmaya katılmayı 2012 yılında son katılımı gerçekleştirdik ve 2012 yılından bu yanıdır, yani 2013 için yapılacak olan Eurovision'a katılacağız diye beklerken bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bunun artık gerçekleşmeyeceği ve yarışmadan tamamıyla çekildiğimize dair bir genelge haberi almıştık ve neredeyse 9 yıldır bu yarışmaya katılmıyoruz. Ülkemiz için önemli bir noktada olduğunu ben kendim şahsim adına düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak bu aslında sadece bir müzik yarışması değil. Çünkü ülkeler orada aynı zamanda kendi kültürlerini, kendi tarzlarını da yansıttıkları için sahne performansları, ayrıyetten dans performansları, enstrümantasyon performansları da çok önemli bir noktada görüldüğü için yani yarışmada genel olarak puanlama sisteminde de bunlara da bakılıyor. Aynı zamanda sadece şarkıya ya da dansa bakılmıyor. Ülkenin hangi konumda olduğu da önem arz ediyor Eurovision'da. Ve biz aslında bakarsanız da zaten siyasi nedenlerden dolayıdır 9 senedir katılım gösteremiyoruz. Ama şöyle de bir durum var ki çoğu sanatçıyla o dönem röportaj yapılmış ve Eurovision'da elde edemediğiniz başarı sizi ne kadar üzüyor ya da bu hani adaletsiz davranışa rağmen siz yine de katılmak ister miydiniz diye bazı sanatçılarla görüşmeler yapılmış. Ve çoğu da biz orada zaten bizim ülkemizi temsil etmekten mutluluk duyduğumuz için orada bulunmayı çok istiyoruz. Yoksa birinci olmuşuz, ikinci olmuşuz, bu aslına bakarsanız bizim için çok önemli değil. O ortamda o ambiyansı yaşayabilmek, orada insanlara kendi ülkemizi tanıtabilecek performanslar sergilemek bizim için daha önemli diyorlar. Ve aslına bakarsanız bir ülkenin yani kendi ülkesini orada temsil edebiliyor olmak bence çok güzel bir şey ve yani siyasi nedenler yüzünden bu yarışmaya katılıp katılamama durumu bence çok göz ardı edilmemeli ve yine umarız ki bir mucize <laughs> gerçekleşir ve tekrardan bu yarışmaya katılabiliriz. Ama bunun öncesinde Eurovision'un gerçek manada Son zamanlar olanlar ve bizim ülkemize zamanında yapılmış olan bildiğimiz üzere her Türk vatandaşının da hatırlayacağını umduğumuz üzere 2010 yılında bize yapılmış olan en büyük haksızlığı ve bunun ardından yarışmadan çekilmemizin bir nedeninin olduğu. O yüzden Eurovision'un bir tarihçesine bu noktada bir değinmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eurovision İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden sonra kendini onarmaya çalışan Avrupa ülkeleri tarafından oluşturulmuş bir yarışma. Bir komite kuruluyor İsviçre'de ve bu komiteyle birlikte hep birlikte toplanıyor Avrupa ülkeleri ve bunun üzerine bazı araştırmalar yapıyorlar. İşte savaş bitti, şimdi dünyayı barış ortamına bırakmamız gerekiyor ama bu barışı da bir güzel bir oluşumla taçlandırmalıyız ama ne yapabiliriz? Halkı eğlendirmemiz gerekiyor. Hani savaştan çıktık sonuçta, onların psikolojilerini de düşünmemiz gerekiyor diyerek bir atılım gerçekleştiriyorlar. Avrupa Birliği ülkelerinin her birisinden bir fikir çıkıyor. Bazıları diyor festival düzenleyebiliriz. O festivale de tüm dünya ülkelerindeki insanlar katılırlar, böylece eğlenirler diye. Bunun gibi, bu söylediğim gibi birçok fikir değerlendiriliyor yarışmada. Ama en sonunda ortak bir karara varılıyor ve bir şarkı yarışması, bir şarkı performans sergilemek için bir ortam hazırlamalıyız ki insanlar bu gösterileri izledikleri zaman motive olabilsinler. Yine tabii ki de düşünceleri dünya barışı olduğu için tüm dünya ülkelerini de bu organizasyona davet edeceğiz. Onlar kendi ülkelerinin geleneksel kültürlerine ait olan etmenlerle performanslar sergileyecekler. Dans, müzik ve enstrümantal bir arada olacak ve böylelikle hem bizim hani Avrupa Birliği ülkeleri kendi ülkelerinin vatandaşlarını da burada bir tık önemli görüyorlar. Hem bizim ülkemizin vatandaşları hem de dünyadaki tüm insanlar dünya barışına katkı sağlamış olurlar ve mutlu olmuş olurlar düşüncesiyle yola çıkıyorlar. En sonunda Eurovision şarkı yarışması bu şekilde fikir, yani taslak çalışmasında bu şekilde bir fikir olarak kalmış oluyor. Ama yarışmanın faaliyete geçirilmesi için de bir şeylerden esinlenmeleri gerektiğinin de farkındalar. Bu sebeple daha öncesinde İtalya'da gerçekleştirilen Sanremo Müzik Festivali'nden esinleniyorlar ve Eurovision'un, daha doğrusu Eurovision şarkı yarışması fikrinin babası Sanremo Müzik Festivali oluyor.
Eurovision şarkı yarışması Avrupa Yayın Birliği üyesi ülkelerin katılımı doğrultusunda da 1956 yılından bu yana gerçekleştirilen bir yarışma halini alıyor. Katılımcı ülkelerin her biri televizyon ve radyo aracılığıyla kamuoyuna gösterilecek canlı yayında seslendirmek üzere bir şarkı seçiyorlar ve yarışmadaki en popüler şarkıyı belirlemek üzere kendileri dışında kalan ülkelerin şarkılarını puanlıyorlar. Yani yarışmamızın amacı bu. 1956 yılındaki başlangıcından bu yana 2001 yılındaki Covid-19 pandemisi dışında her yıl aralıksız düzenlenen yarışma dünyanın en uzun soluklu televizyon programlarından da birisidir. Bunlara ek olarak sporla ilgili olmayan uluslararası etkinlikler arasında da en çok izlenen programlar arasında yer almıştır. Ülkemizde de reyting skalası genelde Eurovision olduğu zaman TRT1'in daha fazla artış sağladığı söylenen veriler arasında yer alıyor. Tabii ülkemizde yayınlandığı dönem ve bizim de yarışmaya katıldığımız dönem. Son yıllarda izlenme oranlarının 100 milyon ila 600 milyon kişi arasında değiştiği gözlemlenmiştir. Eurovision genel olarak Avrupalı ve diğer katılımcı ülkeler dışında Amerika Birleşik Devletleri, Arjantin, Avustralya, Brezilya, Çin, Filipinler, Güney Kore, Hindistan, Kanada, Kolombiya, Meksika, Mısır, Japonya, Surinam, Tayland, Tayvan, Ürdün ve Yeni Zelanda gibi ülkelerde de yayımlanmaktadır ve onların da katılımı sağlanmaktadır. Şimdi gelelim yarışmanın oylamasının nasıl yapıldığına. Genel olarak bazı insanlar, yani bunlar benim bahsettiğim bazı insanlardan kasıt yarışmanın sıkı takipçileri ve izleyicileri. Genel olarak komiteden, çünkü böyle yani Eurovision şarkı yarışmasının oylama komitesinden böyle bir açıklama asla gelmedi. Ama genel olarak insanlar bu şekilde olduğunu düşünüyor. Daha önceki Eurovision'larda televoting sistemi yoktu. Yani insanların SMS yoluyla da halk oylaması gerçekleştirebildiği bir sistem yoktu. Sadece komite bunu sağlayabiliyordu. 2000 sonrasında, yani 98 sonrasındaki Eurovision'da televoting sistemi geldi. Ve böylelikle de insanlar artık SMS yoluyla istedikleri adaylara oy gönderebiliyorlardı. Ve böylelikle adaletli bir oylama sisteminin gerçekleştirileceğine inanılıyordu. İnsanlar genel olarak Eurovision Komitesi'nin, yani oylama komitesinin adaletsiz davrandığını inanıyorlar. Genel olarak dediğim gibi, başta da söylemiş olduğum gibi siyasi nedenler, ülkelerin o dönem yapmış oldukları faaliyetler, ülke içi yapmış oldukları ya da ülke dışı yapmış oldukları, Sınırdaki komşularıyla olan ilişkileri bile yarışmada oylama bazında değerlendirilmeye alınan bir ölçüt. Yani bu birazcık komik çünkü yani ülke sonuçta hani bir insandan bahsetmiyoruz ve oraya kendimizi temsil etmek, yani ülkemizi temsil etmek adına çıkardığımız insanlar da yani sanatçılar ve orada sadece sanatlarını icra etmek için bulunuyorlar ve ülke meseleleriyle ne kadar alakaları olabilir bu insanların? Yani sahneye performans sergilemek için bürokrat, politikacı ya da siyasi aktör çıkarsak ve onlar bir şeyler tartışsalar onlara siyasi yönden eleştirerek oy az alabilir ya da oy fazla alabilir ya da ben şu kadar puan vermek istiyorum ya da ben bu aktörü, bu siyasi aktörü beğeniyorum, o yüzden ona daha yüksek puan vereceğim gibi bir sistem olsa bu adaletli bir durum olur. Ama denildiği gibi sonuç olarak sahneye bürokrat, politikacı çıkmıyor. Bunu göz önüne alarak sadece sanatçı olduğu için insanların değerlendirilmesinin ben şahsi fikrimce daha adaletli olduğunu düşünüyorum. Gelelim oylama sistemine. Şimdi Eurovision şarkı yarışmasında oylama sistemi %50 halk ve %50 jüri oyu ile yapılmaktadır. Her ülke en beğendiği 10 şarkıya 1'den 12'ye kadar olan puanlama sistemine göre 1 ile 12 arasında puan verirler. Bunlar jüri oylarından oluyor. Daha sonra halk oyları da havuzda toplanıyorlar ve teker teker kalan ülkelere dağıtılıyor. Oylama sistemi bu şekilde işliyor. Ve yarışmamızın kurallarına gelelim. Eurovision şarkı yarışmasının uzun teknik kuralları var ve her geçen gün de değişmekte. Yani yeni yeni kurallar eklenebiliyor. Çünkü bazı mesela daha öncesinde bu kural yoktu, sonradan getirildi. Bundan örnek olsun diye bahsetmek istiyorum. Dil konusunda bir sınırlama vardı Eurovision'da. Sadece İngilizce, yani Avrupa Birliği'nin genel dili İngilizce olduğu için sadece İngilizce şarkıyla katılma zorunluluğu vardı. Sonradan bu biraz daha esnetildi ve Türkçe şarkıların içine İngilizce kelimeler de katmanız gerekiyor gibi bir hale getirildi. Biraz daha esnetilmeye çalışılındı. Sonra tamamıyla Türkçe şarkıyla da isteyen katılabilir. Yani bizim ülkemiz adına konuşuyorum. Türkçe şarkıyla katılınabilir ya da diğer ülkeler kendi özgün dillerine göre olan şarkılarla katılabilir şeklinde bu kural esnetildi.
Eurovision şarkı yarışmasına her ülke sadece bir şarkıyla katılabilir. Yarışmanın finalinde de yaklaşık 26 tane şarkı yarışır. Sonra şunlar uygulanmaya başlar bu 26 şarkı arasında. 5 büyük ülke, bu 5 büyük ülke İtalya, Birleşik Krallık, Fransa, Almanya ve İspanya'dır. Yarışma için 5 büyük ekonomik katkı kaynağı sağlamaktadır ve finalde otomatik olarak ödüllendirilirler. Sonrasında salı günü yarışma öncesi, yani birinci final olacağı zaman birinci finalde 10 eleme yapılmaktadır. Perşembe günü de yarışma öncesi ikinci yarı final gerçekleşir. Burada da bir tane 10 eleme daha gerçekleşir. İlk yarışmasında her ülkenin 3 dakika süresi vardır. Yani ilk finale çıkmadığı o ilk şarkılarını tanıttıkları sahne performansları. Orada 3 dakika süreyle sınırlandırılırlar ve en fazla 2 şarkı söylemeleri izin verilir. Günümüzde de hala şarkıların 3 dakikayı geçmemesi şartı konulmuştur. Birçok sanatçının da şarkı kaydı daha uzunsa eğer, hani bazıları oluyor kayıt aşamasında daha uzun tutuyorlar kayıt sürecini. Enstrümantal sesler araya bazı nüanslar katarak söyledikleri için o süre aşılabiliyor. O yüzden de performans sergilerlerken o şarkının kısaltılmış versiyonunu söylemelerini rica ediyorlar sahne performans yapacakları sırasında. Ve kısaltılmış sürümle maalesef performans sergilemek zorundalar. Katılımcı ülkelerin sayısı yarışma tarihi boyunca büyüme gösterdi ve 1993 yılından bu yana Sovyet ve Yugoslav Cumhuriyetleri, tabii şu an bölünmüş vaziyetleri ama o dönem bölünmedikleri için o dönem onların da katılması şartı getirildi. Varşova Paktı ülkeleri ve diğerlerinin de yarışmaya katılabilmesi için kurallarda esnetmeler yapılmıştı 93 yılında. Yarışmada başka sanatçılara ait veya daha önceden seslendirilmiş, yayımlanmış şarkıların katılmasına izin verilmiyor. Tamamıyla özgün olmanız gerekiyor. Tüm şarkılar söz ve enstrümantasyon açısından tamamen özgünlük içerisinde olmalı ve kamuya 1 Ekim tarihinden önce şarkılar duyurulmamalıdır. Yani siz 1 Ekim tarihine kadar şarkının artık çoğu aşamasını tamamlamış ve halkın huzuruna sunmuş olmanız gerekiyor. Ki halk bu şekilde şarkıyı duydukça daha aşina olacak ve bu şekilde oylama yapılacağı sırada, halk oylamasının gerçekleşeceği sırada neye göre oy vermesi gerektiğini bilecektir.
Ve şimdi gelelim asıl konumuza. Eurovision şarkı yarışmasının Türkiye için ne anlam ifade ettiğini ve Türkiye'de nasıl bugüne kadar gerçekleştirildiği ile ilgili konuşmak istiyorum. Türkiye Eurovision şarkı yarışmasına ilk olarak 1975 yılında katıldı. Semiha Yankı'nın seslendirdiği Seninle Bir Dakika isimli şarkıyla katıldık. Ancak 90'lara kadar puan tablosunun sonlarında yer aldık. 1979 yılındaki yarışmada Kudüs'te düzenleniyordu o dönem. Bu yüzden Türkiye o yıl halk seçimiyle belirlenen Maria Rita Epik'in ve 21. Peron'un Seviyorum şarkısıyla katılacaktı. Fakat sonrasında Kudüs'te yapıldığını duyunca şarkıyı göndermekten vazgeçip o dönem geri çekilme kararı aldı. Dil konusunda özgünlük getirilmesi ve televoting sisteme geçilmesiyle birlikte, yani 97'den 2000 yılına kadar düzenlenen o kapsamda televoting sistemi uygulandı Türkiye'de ve diğer ülkelerde de. Türk katılımcıları önceki yıllara göre daha iyi sonuçlar aldılar. Çünkü halk oylaması da işin içine girmişti. 97'de Şebnem Paker Dinle isimli şarkıyla üçüncülük kazandı. Üçüncülük elde etti. 2003 yılında Sertab Erener Every Way That I Can isimli şarkıyla Eurovision şarkı yarışmasında ülkeye ilk ve tek birinciliği getirdi. 2004'te İstanbul'un ev sahipliği yaptığı, Türkiye'nin o dönem ev sahipliği yaptığı For Real isimli şarkıyla Athena temsil etti. Ve 195 puan ile dördüncü oldu ve bu şarkı Türkiye Eurovision tarihinde en yüksek puanı alan şarkıdır. 2007 yılında Kenan Doğulu Shake It Up Şekerim isimli şarkıyla dördüncü oldu. Ve 2008 yılında Mor ve Ötesi Deli isimli şarkısıyla, Türkçe şarkısıyla finalde 7. oldu. 2009 yılında da Türkiye Hadise'nin Düm Tek Tek isimli şarkısıyla bir başka dördüncülüğü daha elde etti. 2010'da müzik grubu Manga We Could Be The Same isimli şarkısıyla finalde ikinci oldu. Ve daima da bizim için birinci olmaya, yani gönlümüzün birincisi olmaya devam edecek. Türkiye bu başarılı sonuçları elde etmeye devam ettiği sırada 2011 yılında Düsseldorf'ta Yüksek Sadakat tarafından tekrar temsil edildik. Fakat şarkı finale kalmadı. Sonrasında Türkiye yarı final uygulamasına geçilen 2004 yılından beri ilk defa büyük bir finale çıkamadı. Yani 2004 yılında da büyük finale kalmıştık. Ondan sonrakilerde hiç büyük finale kalamadık.
2012'de ise Can Bonomo'nun seslendirmiş olduğu Love Me Back isimli şarkıyla Türkiye bir kez daha 7. oldu. Ve gelelim yarışmaya artık katılamıyor olmamızın nedenine, yani artık katılımımızın sonlanmış olduğuna. 2013 yılında TRT kurallarda yapılan değişiklikler ve politik oylamaları sebep göstererek Malmö'de gerçekleşecek yarışmadan çekildiğini bildirdi. Türkiye 2013 yılından beridir yarışmaya katılmamaktadır. Daha doğrusu bence katılamamaktadır desek daha doğru olur. O dönem TRT'den sorumlu bakan Bülent Arınç, biz bu yarışmaya hangi güçlü grupla gidersek gidelim istediğimiz sonuçları asla alamıyoruz. Türkiye'nin tanıtımı konusunda da çok fazla bir etkinlik olmuyor diyerek bu şikayetini dile getirmişti. Arınç'ın ileride şartlar müsait olursa geri döneriz dediği yarışmaya da en son takdir edersiniz ki 2012 yılında katılım gösterdik ve 7. olarak ayrıldık. Bundan sonrası tamamıyla benim kendi görüşlerimden oluşacak. Öncelikle Eurovision şarkı yarışması benim gibi hisseden var mıdır bilmiyorum ama milenyum çağında eğer doğduysanız ya da milenyum çağında da doğmanıza çok gerek yok aslında. 90'lı 80'li nesilde belki aynı görüşte olduğumuz noktalar vardır diye düşünüyorum. Ama milenyum çağından yetişmiş bir çocukluk dönemi geçiren birisi olarak söylemek istiyorum ki Eurovision benim için eşittir çocukluğum diyebilirim. Çünkü her yapılan Eurovision'u, yani en azından içinde bulunduğum sürede tanık olduğum Eurovision'lardan bahsetmem gerekirse izleyen birisiydim. Eurovision'da seslendirilen parçaları, orada ülkemizin temsil edildiğini görmek beni çocukken bile çok mutlu ediyordu. Hala arada sırada aklıma geldikçe Eurovision performanslarının eski tarihlerine ait olan videoları izleyip keşke şu anda katılıyor olsaydık diye iç geçirmiyor değilim açıkçası. Bilemiyoruz, belki bir mucize gerçekleşir dediğim gibi ve tekrar yarışmaya geri döneriz. Avrupa ülkelerinde yaşayan bazı tanıdıklarımın söylediklerini direkt bu videoda da aktarmak istiyorum. Kuzenimin mesela arkadaşlarının söylediklerine göre, yani onlar hani Alman vatandaşı olmalarına rağmen bunu söylüyorlar. Bildiğiniz üzere 2010 yılında burada da bahsetmiştim. MaNga'nın We Could Be The Same performansıyla ikinci yarı finale kaldık ve Almanya'yla kaldık. Yani iki ülke kalmıştı sadece finale ve birinci seçilecekti yapılan son performanslarla birlikte. O dönem Lena isimli bir şarkıcı katılmıştı. Almanya'yı temsil etmişti. Ve O performans videolarının altında yorum olarak da gördüğüm, aynı zamanda tanıdıklarımın da bana, yani Almanya'dan ta buraya iletilmiş olan bazı gerçek söylemlerden bahsetmek istiyorum. O dönem gerçek manada şunları söylüyorlar. Bizim ülkemizin yapmış olduğu performansın daha güzel ve kayda değer, yani yeterli puan almadığından şikayet ettiklerini ve gerçekten hak etmedikleri bir durumda bırakıldıklarından bahsediyorlar. Ki bu insanlar kendi ülkelerini temsil eden şarkıcıyı da tutabilirlerdi ve onlar bile bizim ülkemiz yeterli ve düzgün bir performans sergileyemedi, sizin hakkınızın yendiğini düşünüyoruz diyebiliyorlar. Yani bunlar sadece izleyici görüşleri ve Eurovision'u sıkı takip eden insanların söyledikleri. Hakkımız evet bugüne kadar yendi, yenmedi değil. Ama bunu göz ardı ederek ve köşemize çekilip biz kazanamıyoruz zaten, işte biz bunu yapamıyoruz, biz bir türlü istediğimiz başarıyı elde edemiyoruz diye yakınarak bir yere zaten gelemeyeceğimizi biliyor olmamız lazım. Çünkü ne kadar pes edersek edelim, hiçbir zaman başarı elde edemesek bile Eurovision gibi ve daha nice farklı yarışmalarda başarı elde edemesek bile orada bulunup kendi ülkemizi temsil etmek her zaman daha kayda değer ve her zaman daha değerli olacaktır. Bunu daha önce Eurovision'a katılmış olan sanatçılar ve katılmayı çok isterdim diyen başka bir güruh da söylüyor. Bildiğiniz üzere ülkemizde çok genç yeni isimler de var müzik dünyasında ve onlarla da yapılmış olan bazı röportajlarda denk geldiğimi söyleyebilirim ki keşke ülkemiz çekilmeseydi, şu an biz belki de Eurovision'da çok güzel performanslar sergiliyor ve ülkemizi temsil ediyor olurduk kelimesini açık bir şekilde duydum. Ve gönül ister ki ve umarız böyle bir şey tekrar bizim fırsat olarak ayağımıza gelir ki Eurovision'a tekrardan katılabiliriz ve tekrardan ülkemizi o ışıl ışıl güzel sahnelerde temsil edildiğine bir kez daha şahit olabiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sürçülisan etmemişimdir. Eğer öyle olduysa affola. Kendi fikirlerimi aktarmaya çalıştım ve Eurovision'un aslına bakarsanız çoğu insanın ortak bir noktası olduğunu düşünüyorum. Çünkü tüm insanları, yani Eurovision'a eski katıldığımız tarihleri şöyle bir hatırlarsak, o sene içerisinde, yani Eurovision'a katılacağımız o dönem içerisinde sadece tek konuşulan şeyin Eurovision olduğu dönemlerin özlemini yaşamaktayız.
Gündemimiz, yani sadece ülke bazında değerlendirmek istemiyorum ama dünya gündemi çok kalabalık ve biz insanlar olarak genel böyle olduğunu düşünüyorum. Gündemi takip ederken çok zorlanıyoruz. Çünkü sürekli yeni bir şey oluyor ve yeni bir şeye adapte olmak biz insanlar için çok da kolay olmuyor. Hele de bu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinden dolayı. En azından kafamızı boşaltan, zihnimizi rahatlatan, yüzümüzü güldüren, içimize su serpen güzel bir organizasyon olduğunu düşünüyorum Eurovision'un. Biz bu sene katılmasak bile eminim çoğu insan oturup biraz kafasını boşaltmak için Eurovision'u takip etmiştir diye düşünüyorum. Orada yine kendimizi, bizi görmeyi çok isterdim açıkçası. Çünkü dediğim gibi bazen başarılı olmak çok da önemli değildir. Orada bulunmak, o ortamı hissetmek, o ortamın bize vermiş olduğu mutluluğu içimizde yaşayabilmek daha önem arz ediyor. Dediğim gibi umarım tekrar orada olabiliriz ve tekrar ama tekrar performans sergileyebilecek gücü kendimizde bulabiliriz. Ve umarız daha adaletli davranır Eurovision ilerleyen yıllarda da. Hoş bu yıl çok adaletsiz davranıldı diye haberler ve skandallar çıkmadı. Yani hoş daha yarışma sona ereli birkaç hafta oldu şurada. Çok da fazla olmadı ama yine de böyle tatsız haberler ilerleyen dönemlerde çıkmaya başlıyor. İşte burada bu ülkeye fazladan puan verilmiş, bakın sizin haberiniz yok. Komite bak açıklamıyor, bir şey söylemiyor ama benden duymuş olmayın ama burada şike yapılmış gibi haberleri belki ilerleyen dönemlerde tekrardan duyabiliriz. Videomuzun devamında ülkemizin yapmış olduğu ve unutulmaz olan bazı Eurovision performanslarını izleyeceksiniz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Aşmıyordu seni zalim, çok seviyordu seni kalbim. Acınası bak şu deli halimden gel hadi güzelim. Sevdiğimsin, her şeyimsin, beni yakıp giden güldürensin. Sonunda yine beni mahvedensin kader zalimsin. Rimili mi leyli leyli leyli, rimili mi leyli leyli.
Hop onto my ship, baby, I'll make you fly. You love me and you know that, baby, don't you lie. Like me like I like you and say na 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 na. Na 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 na.
No.
Beni büyütün, ağlatmayın. Sevginiz nerede? Övündünüz. Beni büyütün, aldatmayın. Sahte düşlerle.
I wanna bring you up. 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 Do you want? Do you want? I wanna bring you up. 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 I wanna bring you up.
Bir aşkının sonu var mıdır diye sormadan severim seni. Acı dinmeden, gece bitmeden, yola düşmeden bulurum seni. Bana yar mıdır, adı var mıdır diye sormadan bilirim seni. Göze girmeden, dile gelmeden, yüze gülmeden severim seni.
Sorsaydım Gerçekten.
Adı var mıdır? Shake it up, şekerim. I know what you're feeling. Shake it up, şekerim. I got what you need. Shake it up, şekerim. Tell me what you're feeling. Shake it up, şekerim. You're my only sweet thing. Love me, love me, love me, love me all the time. I got lots of candy to make you mine.
Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going always loud like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going always loud like there's no limit. Feels like there's no way back. For all this time, I've been loving you. Don't even know your name. For just one night, we could be the same, no matter what they say.
Every way that I can, I'll give you all my love and then. Every way that I can, I'll give you all my love and then. Every way that I can, I'll cry, I'll die, make you mine again.